Anne film başlıyor, çabuk gel.
Geliyorum, geliyorum. Sen anlatırsın filmin başını, ben anlarım zaten.
İyi peki anne. Hadi bakayım, bekliyoruz ama anlatacağız şimdi, film anlatacağız bir de.
Hadi anlat.
Yok ya anne bir bekle, konuşmanın olmadığı yerde anlatayım.
Ama başını anlatacağım dedim. Anlat bileyim.
Anne bak anlamıyorum şimdi filmi, bir dakika ya.
Tamam.
Biz konuşma olmadığı yerde anlatacağım.
Okey. Çips, çips mi yiyorsun?
Niye gelmedin ki yani? üç dakika kaçırdın.
Biraz işim vardı yavrum. Çips mi yiyorsun?
<laughs> Anne filmi anlayayım ya, ne yapıyorsun? Bak durduramıyorum filmi anneciğim, ne olur lütfen ya.
Pek pek sabrederim ben. Ne yapıyor bu adam ya? Hırsız çıkmış gitmiş. Peşinden niye koşuyor ki? Bir şey de çalamamış. Anlamsız geldi bana.
Bu filmi de mahvet. Koşup gitti işte anne, ne bileyim film olsun diye yapıyorlar.
Aa, hatırladım ben bu filmi. Ayhan, hatırladım galiba ben bu oğlanı.
Hangisini anne?
Ee, siyahi oğlanı.
E, nereden hatırladın?
Lost dizisinde olabilir mi?
Bilmiyorum anne ya, olabilir mi? Hepsi bunların sanatçı. İlla ki bir yerlerde oynadılar.
Ne bileyim.
Bırak filmi izle.
Mahsus'tan yüksek puan veriyorlar. Biz böyle izleyelim, kapılalım diye. Yani sonuna kadar gidelim diye.
Ama anne neyi açacağım yani, bunun puanı yüksekti işte. Bunu açtık yani.
Yani
Bunu oturduk. Ne yapalım?
bakalım ne olacak, nasıl devam edecek. Dur bakalım.
İzlemedin değil mi?
Yani izlemiş gibi hissediyorum.
Bak anne bak izlediysen anlatma tamam mı?
<laughs>
İzlemedin değil mi?
Anlatmama gerek yok ya. Adamı tutuklayacaklar.
Tamam tamam. Ne, <laughs> ne yapıyorsun ya? Atıyorsun değil mi anne? Bilmiyorsun yani değil mi gerçekten?
Ay, sanki öyle hatırlıyorum ya. Ben bu diziyi izledim, bu filmi izledim gibi geliyor bana.
Dur dur anne bırak. Tutuklayacaklar mı?
Tutuklayacaklar.
Daha dur anlatma anlatma.
Sonu, neyse sonunu söylemeyeyim.
Tamam.
Yani.
Bari sonunu söyleme, evet.
Tamam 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 izlemeye devam edelim.
<laughs> Ne?
Çips düştü galiba. Ayhan, onu bulmamız lazım. Çünkü kırıntı olur. Yağlanır yerler. Lütfen bakabilir miyiz?
Anne film devam ediyor. Durduramıyorum bu filmi. Sen bak bul, bulmaya çalış.
O zaman ben bulmak zorundayım. Çünkü kesinlikle yağ ve kir olur. Bakayım. Ay bulamıyorum Ayhan. Yardım eder misin?
Anne hep böyle ya. Bir şey düştü mü bulunmuyor yani. Chips mips.
Dikkat et ayağınla falan ezme. Lütfen dikkat et.
Arabada benim bozuk para düştü mü de kayboluyor hep. Hiç bulamıyorum.
Ha, o zaman ben arayayım o arabanın içine.
<laughs> İyiymiş.
<laughs> Dur bakayım.
Bozuk para dedim ama.
Bozuk, o bozuk.
<laughs> Banknot düşmüyor.
Bence o bozuklar bayağı birikmiştir.
İnşallah ama bulamıyorum diyorum işte. Bulunmuyor. Bırak.
O zaman lütfen şu ayaklarını çekip bakar mıyım?
Anne film bitti film ya.
Buyur yavrum çayın.
Anne sağ olasın.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Şöyle.
Anne sağ ol.
Afiyet olsun.
Güzel chips. Ama
Ne var?
hızlı gidiyoruz.
Filmle aynı anda mı bitirelim?
<laughs> Chips değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani ne demek istedin hızlı gidiyoruz derken?
Ya anne bak bunu, bu zararlı yani sonuçta yiyoruz yiyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Sonra bu bitiyor öyle boş boşuna olmuyor. Bir şey bir daha açıyoruz chips.
Bir de çok, çok kilo almamıza sebep oluyoruz. Doğru. Atıştırmadan da duramıyoruz. Onun için o zaman haklısın. Ya, hem uzağa koyalım hem biraz daha yavaş yiyelim.
Biraz uzağa mı koysak? Yok ya saçma olur. Uzağa da koysak gidiyoruz bitiriyoruz nasılsa.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Neyse film filmin heyecanlı kısmında galiba. Dur bakalım.
Galiba bir film olmadığı için orada rol yaptığımız için. <laughs>
Hakikaten ben aslında film aç...
Galiba olabilir.
Ay,
<laughs> Gerçekten film verseydik ya.
ya film açsaydık daha mı iyiydi acaba?
<laughs> Daha role girerdik.
Belki de.
<laughs> Boş ekrana bakıyoruz da.
Ama ben şimdi merak ediyorum Ayhan.
Neyi?
Ne kadar düzgün oynadığımı.
Bakalım izleriz.
Bu
Beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Anne lense bakarak konuşuyor.
Heh. Ama şeyi söyleyeceksin anne.
Ne?
Annemle e, film izlersek böyle oluyor falan de.
Onu başlık yapacağım. <laughs> Tamam. Sevgiler. Bay bay. Anne sen de bir şey de ya. Şuraya kameraya bakarak.
Seninle fi-
<laughs>
Valla çocukluğumdan beri seninle film izlemek çok zevkliydi anneciğim. Teşekkür ederim.
Seninle de anneciğim böyle bir canlandırdık.
Her ne her ne kadar artık sıkıyorsam da seni.
Olur mu anne? Her zaman. <laughs>
<laughs> Kusura bakma.
Her zaman. <laughs> Ben de böyle.
<laughs> Chips güzelmiş.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.